Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Mayıs ayında bitirdiğim kitaplar. Ee, şu an dışarıdan gürültü, gürültü geldiği için cam kapalı, İçeride klima ya da vantilatör çalışmıyor. Kurdeşen geçirmeden videonun sonunu görebilirsen çok mutlu olacağım. O yüzden sanırım uzun tutamayacağım ilk defa. Hemen okuduğum kitaplara geçiyorum. İlk olarak Karga Krallığı serisinin iki kitabını okudum. İkinci kitap yakın zamanda çıktı. İlk kitapta konusundan bahsedeceğim. İkinci kitapla ilgili genel düşüncelerimden falan bahsederim ama hani okumayanlar için spoiler veremem maalesef. İlk kitabın konusundan bahsedecek olursak eğer, Fallon adında bir ana kadın karakterimiz var. Kendisi işte annesi e, akıl sağlığını kaybetmiş, asla konuşmayan bir kadın. Büyük annesi, annesi ve bu kız, bizim kızımız, üçü birlikte yaşıyorlar. Kız da işte annesi yasak ilişki vesaire falan, hani olmaması gereken bir ilişkinin çocuğu bu falan gibi bir şeyle e, toplumdan dışlanan, ondan sonra hak ettiği yeri aslında görmeyen ve şey, insanların içinde hani gene çalışıyor, yaşıyor, ediyor falan filan ama biraz şey bakıyorlar yani ikinci kalite insan falan gibi böyle bir şeydeler, tripteler yani, herkes çok matah olduğu için. Annesinin bu garip e, davranışlarının içerisinde falan işte arada bir kahinden bahsettiği vesaire falan, bir adını geçirdiği falan biri oluyor ve kız gerçekten bir gün bir kahinle karşılaşıyor. Kahin kıza gelecekte kraliçe olacağından bahsediyor. Kızın da tabii ki bununla ilgili bir adayı, belli hedefleri falan var ama işler onun istediği gibi mi gidecek yoksa bambaşka noktalara ve bambaşka diyarlara mı çekilecek falan, onları biz hikayenin içerisinde görüyoruz. Açık söylemek gerekirse karakter açısından, dünya açısından falan zengin bir içerik vardı. Farklı farklı çok fazla karakter var, işte çeşitli türler var, geçmişe yönelik öğreneceğimiz efsaneler var, çeşitli hikayeler var. Kızın işte kendisinden önce e, bu işte ölümsüzlük, ölümsüzlerin yaşadığı bir sürü efsaneler, hikayeler vesaire falan var. Öğrenecek çok fazla şey olması dünyayı daha zengin kılmış. Ee, ben kadın karakteri sevemedim. Neden sevemedim? Çünkü çok böyle hayalperest bir yaklaşım vardı. Yani işte o prens bir de kraliçe ol- olacaksın dediler ya buna. İyice şey böyle işte kraliçe olunca şöyle yapacağım, kraliçe olunca bilmem ne, kraliçe onun kraliçesi olacağım falan. Ya bir sakin ol yani, dereyi görmeden paçayı sıvıyorsun. Bir bekle. Bakalım ne olacak yani? Nereden biliyorsun ne olacağını? Hikayenin ilerleyen kısmında, yani bu kitabın sonlarına doğru ve ikinci kitapta biraz daha olgun bir tavrı vardı. Yaşanılan çeşitli şeylerden kaynaklı olarak ama hala benim istediğim noktada değildi. Ama karakterin tarzı bu. Aynı zamanda hani şey değil yani, yazılamamış falan değil. Karakteri o tipte biri olarak yazmışlar yani. Her neyse, onun dışında hikayenin ilerleyen noktasında işin içine giren bir erkek karakterimiz var. Ee, onun girişi, işte çeşitli gizemler vesaire falan, bu kızın işte kraliçe olabilmek için gerçekleştirmesi gereken görevler falan derken hikaye daha enteresan bir noktaya evriliyor. Dünyanın zengin olmasını sevdim, hikayenin evrildiği noktayı sevdim, erkek karakteri çok sevdim, hiç toksik bir insan değildi, böyle artık karnımıza ağrılar sokup ay baydın sen de falan dedirtecek bir tip değildi. Ama Çeviride ya da yazarın yazım dilinde bir problem var. Çünkü okuyup okuyup anlamıyorsunuz. Onun neden olduğunu bilmiyorum. Ee, hikaye gerçekten hani keyifli gitmesine rağmen benim işte anlayamadığım ve hani ben böyle bir şey fark ettim, siz de fark ettiniz mi falan dediğim öyle bir dili var. Ama kitabın seveni de çok fazla. O yüzden hani bu dili tolere de edebilirsiniz yani. İkinci kitapta işler birinci kitaptan sonrasını anlatıyor ve işte karakter birinci kitabın sonunda yaşadığı, işte e, yüzleştiği gerçekler sonrasında verdiği kararlar vesaire falan şeklinde devam ediyor. Dediğim gibi bu kitapta kadın karakterimiz biraz daha olgunlaşmıştı ama kendi tarzından çok uzak da bir tip değildi. Kitabın işte hikayesi zengin, karakterleri güzel. Yazım diliyle ilgili benim adapte olamadığım, anlayamadığım falan bir şey oldu. Yani yine okuyorsunuz ama bazı cümleler böyle tekrar okuyup anlamaya çalışıyorsunuz falan. Öyle bir havası vardı yani. Bu iki kitabı bitirdim. Bu ay şöyle göstereyim. Unutulmuş Bir Kahramanı bitirdim. Canavarlar Üçlemesi'nin ikinci kitabı. Ben bu serinin ilk kitabının başlangıcında, daha önce söyledim galiba ben bunu bir de, şey başlamıştım böyle hani. Yani sanki ağır mı ilerliyor, sanki bilemedim ki falan gibi başlamıştım. Ama sonrasında, yarısından sonra da falan kitap çok açıldı. Sonunda da baya böyle nasıl ya falan diye bir yerde bitti ve benim olmasını çok sevdiğim bir olayla bitti. Öyle bitti ve bu kitapta oradan kaldığı yerden devam ediyoruz. İlk kitapta ben kadın karakterin e, toy davranışlarından işte her şeyi yaparız, atlarız, oraya da gireriz, buraya da şey yaparız. Yani hiç can korkusu yok. Ondan sonra bilmediği şeylere karşı çok böyle ortaya atlıyor falan gibi bir havası vardı. İlk kitapta yaşadıklarından sonra ikinci kitapta o kadar olgunlaşmış ve değişmiş ki ve şey bir hava var yani daha sakin, ondan sonra kaybedecekleriyle ilgili daha endişeli, işte içindekileri kimseye anlatamadığı için böyle bir tereddütlü ve yalnız hisseden bir hali var falan. O yüzden kadın karakteri ben çok şey yaptım. Bu kitapta benimsedim. E, ilerleyen sayfalarda falan yine farklı farklı noktalarını görüyoruz hikayenin. İlk kitaptan spoiler olmaması için detaylı bir şey söyleyemiyorum. Aynı zamanda da kitabın sonunda yine vurucu bir noktada kaldı hikaye ve hani devamını yine merak edeceğiniz bir noktada kaldı. Kadın karakteri bu kitapta çok benimsedim. Ee, olan olaylar yine yarısından sonrasında heyecanlı bir hale geldi. Yazarın sanırım başlangıcında böyle ağır ağır yine işleri ilerletme noktası falan var. Kitabın başlangıcında da aksiyonlu olaylar vardı ama hani açılma şeyi yarısı, yarısından sonra oluyor. Peş peşe olaylar oluyor ve finale bağlanıyor, kitabın finaline. Üçüncü kitapta da enteresan olaylar olacağını düşünüyorum. İlk kitabı sevdiyseniz bu kitabı da seversiniz kesinlikle. Raina adında bir kadın karakterimiz var cadı toplayıcısında. Raina'nın uzun zamandır hayatındaki en büyük hedefi ve intikam planı ablasını kendisinden uzaklaştıran işte cadı toplayıcısını işte öldürmek. Buna yönelik hep plan yapmış. Cadı toplayıcısı işte belli aralıklarla gelip bunların işte köyünden bir kişiyi alıp götürüyor falan. Her neyse biz yine Ee, yeni bir bu adak verme günü, yani cadı toplayıcısının, toplayıcısının yine birini alacağı günün hemen öncesinde başlıyoruz hikayeye. Kızımız planını yapıyor, o akşamla ilgili hazırlık yapıyor, ona göre kendisini işte zihinsel olarak, fiziksel olarak hazırlıyor vesaire falan. Ama akşam işler hiç beklediği gibi olmuyor. Bunların köyünde bir kargaşa çıkıyor ve işler cadı toplayıcısı ve Raina'nın, Alexus bu arada cadı toplayıcısının adı, Alexus ve Raina'nın birbirlerine güvenmek zorunda kaldıkları, birbirlerine destek olmak zorunda kaldıkları ve dostun düşmanın kim olduğunu ayırt edemedikleri noktada ilerliyor. Ee, hikayenin gidişatı, e, belli noktaya kadar ilerleyişi falan sakin gitti açık söylemek gerekirse. Akıcıydı. Bayağı hızlı okudum ben bu kitabı. Bayağı rahat okudum yani. Hikaye, aa ne olacak acaba falan diye aktı yani. Ee, ama belli bir noktaya kadar çok fazla olay olmadı. Biz karakterlerin birbirini anlamaya çalışması ve bir şeyleri çözmeye çalışması falan üzerinden ilerledik. İşlerin sonundaki geldiği nokta bayağı şey havası verdi. Yani bu bir giriş kitabı, bundan sonra kıyamet kopacak havası verdi. Sonunda biz işte ablası, işte kral, o bunun şeyle intikam planlarıyla vesaire hayal ettiği o ortam, o dünyayı falan görüyoruz kitabın son kısmında. Beni o dünya da çok heyecanlandırdı. O yüzden devam kitabını da merak ediyorum. Hızlı okunan şey bir kitaptı. Yani böyle akıcı, basit, rahat okuyabileceğiniz o tip bir kitaptı. Eğer hani bu tip fantastik akan bir şey istiyorsanız bu kitabı tercih edebilirsiniz. Sıradaki kitabımız Bir Varis Yükseliyor. Bu kitaptaki kızın verdiği hava bana şeyi hatırlattı. Cam, Cam Şato'daki kızı hatırlattı. Belki kapak fotoğrafından da kafamda öyle canlanmış olabilir. E, Feylerin insanlardan daha üstün olduğu bir e, dünyada kenar mahalle kasabalarından birinde yaşayan Fate adındaki bir karakterimizi okuyoruz bu kitap içerisinde. Kendisi basic bir işte çalışıyor, çok basit bir işte çalışıyor. Bir arkadaşıyla birlikte işte aynı evde yaşıyorlar, hayatta kalmaya çalışıyorlar ve kenar mahallede hani böyle ittir kaktır bir yaşam içerisindeler. Ee, hikaye çok dünya açısından, karakter açısından falan çok zengin bir içeriğe sahip değildi. Ama ben yine böyle merakla okudum kitabı. Sebebini bilmiyorum. Ee, karakterin başına gelecek olanlar ve bir de erkek karakterimizin olayların içine nerede dahil olacağı ve onunla ilgili çeşitli yürüttüğüm teorilerden falan kaynaklı olabilir. Hikayenin daha başlarında Nick adında Fey bir karakterimiz işlerin içine giriyor ve Fate hayatında kendisiyle ilgili hiç bilmediği gerçeklerle yüzleşmeye, bunun için Nick'ten yardım istemeye ve e, mücadele etmeye, hayatta kalmaya çalışıyor vesaire. E, ilerleyen noktalarda Fate'in işte kılıç ustalığıyla para kazanmaya başladığı noktalar, İşte bir yandan da kendisiyle ilgili yeni keşfettiği şeylerden kaynaklı gözden uzakta olması gerekmesi. Jake'ın adında da yakın bir arkadaşı var. O birlikte yaşadığı arkadaşı. İşte birkaç arkadaş bu e, nasıl diyeyim, bu alan, bu arkadaş grubu içerisinde dönüyor hikaye. Daha zengin olabilir miydi? Karakterler daha fazla, dünya daha geniş olabilir miydi? Olabilirdi tabii ki ama hikayenin devamında bundan sonraki kitaplarda öyle bir noktaya gelebilir. Çünkü işin kaldığı yerde, yani kitabın bitiş noktasında kızın başka bir noktaya adım attığı bir yerde kalıyor yani. Şimdi söyleyemiyorum, spoiler, spoiler vermeyeceğim. Neyse söylemi-, söylemiyorum. Ee, kitabın ilerleyen noktalarında da Nick'i görüyoruz çok fazla. İşte kıza destek olurken, yardımcı olmaya çalışırken, onu savunurken vesaire falan. Onun kıza karşı böyle toksik olmayan ilgisi ve destekleyici tavrı da bana iyi geldi açık söylemek gerekirse. Şey falan demiyorsunuz yani, öf tribal bir şey yapacak mı acaba falan hissiyatı yaratmıyor yani. Eğer Cadı Toplayıcısındaki gibi böyle fantastik, işte hızlı okunabilecek, çok şey olmayan, nasıl diyeyim, kafanızı karıştırmayacak bir fantastik arıyorsanız bu kitabı tercih edebilirsiniz. Evet, Acıların Hükümdarı'nı da mayıs ayında bitirdim. Bunun maraton videosunu da çektim, yorumunu da çektim. O yüzden şu an burada çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok ama hani onları izlemeye üşendiyseniz burada da kısaca bahsedeyim. Bu kitabımızda ilk kitaptaki bir karakterin kız kardeşini Okreya Krallığı'ndan Yuria Vaseva'nın hikayesini okuyoruz. Kendisi bulunduğu krallığın en ünlü suikastçısı olan Gümüş Firari aynı zamanda. Bu kimliği işte kendi krallığı, işte kendi sarayı vesaire o mahiyeti falan içerisinde bilinmiyor tabii ki ama hayatı boyunca almayı beklediği bir intikam. Bununla ilgili işte yaptığı planlar falan söz konusuymuş. Bir yandan da işler değişip kendisi varis konumuna gelince e, işlerin karıştığını, kızın mücadelesini vesairesini görüyoruz. E, bu kitapla ilgili daha önceki kitaba göre, birinci kitaba göre daha başarılı olan noktalar vardı. İşte karakterler ilk kitaptaki kadar sivri değildi. Kitabın bitiş noktasındaki işte e, geldiği nokta, ana karakterin e, oluştuğu o hal, dönüştüğü hal falan keyifliydi gerçekten. Özellikle işte dediğim gibi ana karakterin dönüştüğü e, hal enteresan geldi bana. Çok fazla denenen, işte yani yabancı kitaplarda gördüm de Türk fantastiklerde çok tercih edilen falan bir şey değil bu. E, o yüzden değişik geldi bana. Ama hala karakterler kendi benliklerini, kendi tarzlarını ortaya koyarken sürekli kendilerine ben şöyleyim, ben böyleyim falan diye bahsetmeye çalışıyorlar. O bana çok geçmiyor. Onun dışında e, bunlar şimdi bir krallık içerisindeler ama o krallığın detaylarını görmemiz gerekiyor bizim. İşte e, karakter şeyinin daha belki genişlemesi gerekiyor. E, kız işte suikastçılıkla ilgili bir şey yaparken Dünyanın geri kalanı tamamen siliniyor ve biz orayla ilgili detaylar görmüyoruz. Hani bunlar daha şey olursa, daha geliştirilirse, daha ilerletilirse belki daha iyi bir noktaya gelebilir kitap. Yağmur'un kitaplarının çok hızlı bir gidişatı var. Yani çok peş peşe bölümler geliyor ve çat kitap çıkıyor, peş peşe bölümler geliyor ve çat kitap çıkıyor falan. Belki bu iş daha zamana yayılsa, biraz daha işte şimdi zamana yayılırsa tekrar okunmaları, planlamalar, genişletmeler, hikayeyi daha böyle zenginleştirme fırsatı da daha fazla olacak. O yüzden hani burada çok hızlı yazılmış ve hani hızlı ilerleyen böyle pat pat bölümler var. O işte detay, hikayeyi zenginleştirecek, daha lezzetli hale getirecek e, detaylara ihtiyacımız var bu kitapta diye düşünüyorum. Ceren Oktay'ın, yani kitabın yazarının gönderdiği Kanlı Geceler adındaki bu kitabımız var. Bu kitapta Jenny Hale ailesiyle birlikte yeni bir kasabaya taşınıyor ve bunu ilk kez yapmıyorlar. Daha önce de defalarca kez yapmışlar ve Jenny bu durumdan çok rahatsız. Ee, kasabaya taşınıyorlar. Giriş sahnesinde falan dil iyiydi. Böyle yabancı kitap gibi kız yeni bir kasabaya geliyor falan. Öyle bir sahneler falan vardı. Ama hiç daha olaylar işte başlamadan, daha biz hiçbir şeye adapte olamadan falan paldır küldür fantastik bir şeyler gerçekleşti vesaire falan. Orası biraz hızlı girdi. Kitap kısa olduğu için hani işlerin ne bileyim verilişi falan da çok kısıtlı bir aralık, hani gördüğünüz üzere o biraz zor olabilir. Ee, onun dışında mesela karakter kendisiyle ilgili yeni şeyler öğreniyor, işte hiç bilmediği gerçekler ortaya çıkıyor falan. Bunlar şeydir ya, böyle karakter bir mücadele içerisindeyken, bir savaş içerisindeyken işte birilerini görür, bir olaya tanık olur falan ve bu bilgileri o şekilde alır. Bu kitapta öyle değildi. Karaktere sürekli şey diyorlar. İşte şu şöyle olduğu için bu bundan dolayı böyle oluyor. Sonra bu böyle oluyor. Tamam mı? Anladın mı falan. O da diyor ki aa öyle mi? Aa ya öyle mi, ne diyorsun falan. Hani kendi deneyimiyle değil, sürekli birilerine sen şusun, o öyle oldu, bu şundan dolayı, bu da böyle aslında, bak bunu da bil falan gibi başkaları ona hikayeyi anlatıyor. Yani sen şu an bunu yaşıyorsun. Sen şu an böylesin. Şu an bu oluyor falan gibi. O yüzden hani karaktere hikayenin anlatılması, kim olduğunun anlatılmasından çok okuyucuya karakterin kendisiyle ilgili bu şeyleri keşfedişi aktarılsa falan daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Ee, bazı noktalarda yazar işte betimleme yapmak, mekanla ilgili tasvirler yapmak falan istemiş. Ona mesela ayırdığı ne bileyim bir elbisenin detaylarını çok uzun anlatmış. Başka bir yerde çok şey kalabilmiş, nasıl diyeyim. Ya bunu daha detaylı verebilirdi aslında dediğimiz noktada kalabilmiş falan. O yüzden kitap içerisinde öyle dengesizlikler falan vardı. Ben bunun bu arada ikinci kitabını da okudum. Ama onu Haziran ayında okuduğum için önümüzdeki ay yorumunu yapacağım. Kitap aşağı yukarı bu şekildeydi. Fantastik bir tarzı var. İşte hızlı bir gidişatı var. Kısa olduğu için ama o hızlı gidişat içerisinde belki daha az olay olsa ve hani ne bileyim işte hikaye şu noktadayken bir anda bu noktaya böyle evrilmeye çalışılmasa falan daha rahat anlatılabilirdi diye düşünüyorum kitapla ilgili. Olimpos Yayınlarından çıkan Marigold Kalp Çamaşırhanesi. Bu kitap kısacık bir kitap. İçinizi çok rahatlatacak bir kitap. Şey gibi de değil böyle hani roman roman uzun uzun falan gibi de değil. Bayağı okuyup böyle çerezlik, dünyanın bütün yükünün sizin üstünüzde olmadığını anlayacağınız, belki de mutluluğun burnunuzun dibinde olduğunu ama göremediğinizi fark edeceğiniz falan o tip bir kitap. Hikayenin içerisinde bir kadın karakteriniz var. Geçmişte yaşadığı, çocukluğunda yaşadığı çeşitli olaylardan sonra biz onun yetişkinliğini ve hayatında kendisi için belirlediği sihirli bir hedefi fark ediyoruz. Kendisi bir kalp çamaşırhanesi açıyor. Bütün kalbinizdeki yaraları, üzüntülerinizi unutabilirsiniz. Bütün kırışıklıkları ütüleyebilirler ve her şey yoluna gelebilir sizin için. Bütün olay bu şekilde kalp çamaşırhanesinde. Biz kalp çamaşırhanesine gelip giden karakterleri görüyoruz. Hepsinin kendi sıkıntılarını ve acılarını görüyoruz. Bunları sildirmeyi seçenleri ve sildirmemeyi seçenleri görüyoruz. İlerleyişin içerisinde de ana karakterin kendisiyle ilgili fark ettiği bir gerçeği görüyoruz. Onunla birlikte siz de aynı şeylerin hayatınızda olup olmadığını irdeleyebilirsiniz. Ben şey hissettim okuduktan sonrasında, hani gerçekten sıkıldığın anlarda ya da çeşitli şeylerin sana yük olduğunu fark ettiğin anlarda aslında o kadar da büyütülecek bir olay olmadığını ve hani bu acıların geçip gidebilecek olduğunu, her zaman bir arayış içinde olmayıp bazen yakınına bakman gerektiğini falan fark ettim. Kısacık tatlı bir kitaptı. Eğer böyle bir şey arıyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Ardından Pukka Yayınlarından çıkan Pennies kitabımız var. Pennies, özellikle belirtmek istiyorum, on sekiz yaş üzeri yetişkin okurlara hitap eden bir kitap. Bunu kesinlikle genç yaştaki okurlar, ben okurum hiç problem değil, cinsellik beni rahatsız etmiyor ki, ben zaten biliyorum falan gibi şeylerle tercih etmemeliler, özellikle uyarıyorum. Çünkü kitabın içerisinde bolca şiddet, bolca e, cinsel taciz, istismar, işte zorbalık vesaire gibi bu tip e, öğeler vardı kitabın içerisinde ve kitap boyu bunları görüyorsunuz. Bunların hepsini yaşayan bir kadın karakterimiz var. Geçmişte adı Tasmin olan ve artık Pimlico yani Pim ismini alan bir kadın karakterimiz var. Kendisi annesinin ihanetine uğramış, bir açık arttırmayla da zengin bir adama satılmış bir kız. Ee, orada gördüğü zulmü, eziyeti, istismarı biz görüyoruz kitap içerisinde. Ama ben olayın e, istismar, istismar, istismar ve bir yandan da işte toksik bir erkeğe aşk falan şeklinde olmamasını, daha çok kadın karakterin hayatta kalma mücadelesini, olayların gerçekçiliğini, işte böyle toz pembe güzelleme, işte ne bileyim işte sanki böyle normalleştirme, işte romantize etme falan havası olmamasını sevdim. Yine işin içine e, tabii ki Ahlaki açıdan gri bir erkek karakter giriyor ama olay kesinlikle şey değil yani işte ona aşık olması, kadının onu çekici bulması vesaire falan değil. Yani kadın gerçekten kadın karakter bir hayatta kalma mücadelesi veriyor. Psikolojisini bu işin içinde diri tutmaya çalışıyor. Fiziksel olarak yapabileceği, müdahale edebileceği hiçbir şey yok karşı koyabileceği. Ama en azından psikolojik olarak kendini hayatta tutmaya, içinde bulunduğu ortamdan sıyrılıp hani aklı, aklını, akıl sağlığını kaybetmemeye çalışıyor. Kitap içerisinde biz bu hikayeyi okuyoruz. O yüzden yetişkin olmayan okurlar için kesinlikle tavsiye etmiyorum. Burada dediğim gibi yani kız da böyle bir anda ben de mafya olacağım. İşte ne işte sen de mafyasın, kötü birisin falan ama ben sana aşık oldum çünkü çok çekicisin falan tribine girmiyordu yani. Ee, o benim hoşuma gitti ve değişik bir tarzı vardı kitabın. Bu şekilde eğer merak ediyorsanız, bu tarz bir kitap okumak istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Tabii ki bir de yetişkinseniz. Martı Yayınlarından çıkan on üçü Bağlamak kitabı var. Bu kitap benim e, kitap kulübünde okuduğum kitaptı. Bir kitap kulübümüz var. Discord'dan aylık toplantılar yapıp ortak bir kitap belirleyip birlikte onu okuyoruz. Aşağıdan linkini bulabilirsiniz eğer katılmak isterseniz. Orada detaylar, işte hani katılırsanız sorular vesaire falan filan onlar da var. Instagram adresimde de aynı şekilde bahsediyorum. Oradan da bakabilirsiniz detayları görmek için. Her neyse, bu kitabı okuduk okuma grubunda. Johnny ve Shannon adındaki iki karakterimiz var. Kız ve erkek karakterlerimiz. Ee, Shannon önceki okulunda gördüğü zorbalık ve eziyetten sonra yeni bir okula geliyor. O okulda da Johnny ile tanışıyor. Johnny bulunduğu okulda gözde star bir erkek karakter ama şey bir tip değil yani böyle ukala, ondan sonra kızı itip kakıp zorbalayacak, kendini beğenmiş falan filan öyle bir tip değil. Ha, özgüveni yüksek, ona diyecek bir şeyim yok. Ama bunu böyle insanları zorbalayarak, itip kakarak ya da böyle kendiyle ilgili işte ben, <laughs> ben, ben falan hani o tripte yaparak o şekilde gösteren bir karakter değil kesinlikle. Kendileri okul bahçesinde bir kaza sonucu tanışıyorlar. Ardından da birbirlerinden uzaklaşamamaya başlıyorlar. Hikayenin içerisinde kadın karakterimizin ailesi tarafından istismar edildiğini ve orada evinde şiddet gördüğünü, bununla ilgili sıkıntılar yaşadığını falan da görüyoruz. Zorbalık var yani kitabın içerisinde. Bir yandan da okuldaki arkadaşları, işte mücadele şeyi, mücadele etmeye çalışması, işte ailesiyle ilgili olan şeyleri saklamaya çalışması, kardeşleriyle birlikte hayatta kalmaya çalışması falan bunları okuyoruz. Bu gidişat içerisinde Johnny'nin kıza destek olmaya çalışmasını ve aslında olayların ne olduğunu hiç bilmiyorken aralarında gelişen ilişkiyi okumaya başlıyoruz biz. Karakterlerimizin yaşları genç. Eğer hani bu tip şeyler okumak, genç yaştaki aşk ve vesaire falan okumaksa hoşunuza gitmiyorsa bunu tercih etmeyebilirsiniz. Spor romantizmi ve ilk aşk diyebiliriz kitabın teması için. Kitap biraz uzun ve ilk yüz sayfasında falan ay gitmiyor mu ya bu, neden bu kadar ağır ilerliyor falan dedim ben. Ama yazar sanırım olayların içine sokmak için bu kadar detaylı, işte bak şu da şöyle bu da böyle falan diye anlatmış. Sonrasında daha rahat ilerledi ve daha hızlı okudum kitabı. Kitabın bu kadar uzun olmasının Bazı insanlara eksi yönü de var. Bana artı yönü oldu. Neden kaynaklı? Çünkü iki karakterin arasında ilişkinin yavaş yavaş gelişmesi ve birbirlerine yavaş yavaş destek oluşları, o ilişkinin yavaş yavaş oluştuğu anı görmek, o ilerleyişi görmek falan benim daha çok hoşuma gitti. Kitabın devam kitapları da var. Bu seri, seri yani devam kitapları da var. Ee, onun da ikincisi yakın zamanda çıktı. Onu da hemen aldım ve okumayı planlıyorum. Bence çok tatlış bir kitap da okuyabilirsiniz eğer uzunluğu sizi rahatsız etmeyecekse. Benim Mayıs ayında okuduğum kitaplar bu kitaplardı. Şu an kurdeşen dökmeden önce videoyu kapatmak istiyorum. Ee, kitaplarla ilgili güncel olarak hemen okuduktan sonrasında paylaştığım içerik, alıntı vesaireyi görmek isterseniz beni Instagram adresinden takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında ve yukarıda bulabilirsiniz. Ee, orada daha aktif oluyorum. Her gün paylaşım yapıyorum. O yüzden daha e, seri böyle karşılıklı bir iletişim içerisinde kalabiliriz. Ee, yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bu video ile ilgili yorum yapmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.